Bu Niçin Geri Kaldık serisinin üçüncü programı. Aynı isimli kitabımdan parça parça anlatıyorum. Niçin geri kaldık? Şimdi geçmiş iki programda iki hususu belirlemiştik. Bir kere niçin geri kaldık doğru soru değil. Çünkü biz geri gitmemişiz. Batı ani bir atakla sıçramış. Onun için görece biz geri kalmışız. Hatta bir tren benzetmesi yapmıştım. Bir trende oturuyorsunuz, pencereden dışarıya bakıyorsunuz. Geri geri gittiğiniz hissine kapılıyorsunuz. Halbuki sizin tren hareket etmemiş, yanınızdaki tren ileriye doğru gittiği için siz geri gittiğinizi zannediyorsunuz. Durum bu. Batı ileri gitmiş. Son asırlarda olan bu. İkincisi, sırf biz geri gitmemişiz. Batı atağa kalkınca dünyanın geri kalan her yeri geri kalmış ondan. Dolayısıyla bir, biz geri kaldık değil, bütün dünya Batı'ya göre geri kalmış. İki, biz geri geri gitmemişiz, Batı ileriye doğru sıçramış. Fakat tabii Batı'nın her bakımdan gücü arttığı zaman bir sömürü başlamış dünyada, Batı tarafından yürütülen bir emperyalizm başlamış ve bunun baskısı diğer toplumları da biz dahil toplum yapısını tahrip etmeye başlamış, zarar vermeye başlamış. Bu başladıktan sonra da gerçekten bir geri gitme hali, aslında tren yavaş yavaş geri de gitmeye başlamış. Evet. E, o halde doğru soru ne? Batı niçin zenginleşti diye sormalıyız. Batı niçin zenginleşti? İlerideki bölümlerde daha detaylı anlatacağım. Bu videoda iki konuyu inceleyeceğiz. Bir, bu Batı zenginleşiyor, Doğu zenginleşiyor filan, bu tahterevalli gibi bir o, bir o mu gidiyor? Yoksa son asırlarda olan daha önce eşine rastlanmamış bir sıçrama mı Batı'nın yaptığı? Yani birçok iniş çıkıştan biri mi? Bu videonun ikinci bölümünde başka bir soruya cevap vereceğiz. Biliyoruz ki asırlarca biz Batı'nın ilerisindeyiz her bakımdan. Batı neden geriydi bizden? Bir de buna inceleyeceğiz bu videoda. Şimdi Ian Morris diye bir e, tarihçi Dünyaya Neden Batı Hükmediyor? Şimdilik diye bir kitap yazmış. Şimdilik küçük adı başlık Dünyaya Neden Batı Hükmediyor. Kitap iki bin on tarihli, Türkçe'ye iki bin on yedi yılında tercüme edip Alfa Yayınları tarafından yayımlanmış. Morris'in indeksleri var. Efendim, enerji, organizasyon, toplumun teşkilatlanması, askeri güç, bilişim teknolojisi, bu bilişim elektronik bilişim olmak zorunda değil. Bilgi bir yerden bir yere nasıl gidiyor, nasıl öğreniliyor? Evet.
Yazının keşfi mesela önemli bir adım insanlık için. Bunların e, tamamını alıyor ve bir toplumun kalkınmışlık indeksi kuruyor bunlardan. İndekslerin çoğu böyledir. Alt bileşenleri vardır. Onları ölçersiniz. Sonra üstte bir şekilde bunları birleştir, birleştirirsiniz. Mesela şeye bakıyor Morris. Büyük şehirlerde, doğuda ve batıda kişi başına refah seviyesine bakıyor. Kişi başına enerji tüketimine bakıyor. Harp etme yeteneğine bakıyor. Evet. Ve bunların hepsine to- o toplumun kalkınmışlığı diyor. Şimdi soru şu, e, periyodik mi bu? Nasıl bir şey? Evet. Şimdi Morris'in iki grafiğini göstereceğim. Bir grafik daha göstereceğim ondan sonra. Bu toplumun kalkınmışlığı grafiği. Siyah koyu çizgi batıyı gösteriyor. Daha zor görünen gri çizgi doğuyu gösteriyor. Sosyal gelişmişlik, bütün indekslerin toplumu, toplamı bu çizilen grafik. Milattan önce bin altı yüzden başlıyor şurada. Şurada bakın batının bir tavana çarpıp düştüğünü görüyorsunuz. Hangi tavan o? Milat civarında, milattan birkaç asır sonrası, milat civarında başlıyor. Milattan birkaç asır sonrasını da kapsıyor. Besbelli ki bu Roma. Büyük bir medeniyet tabii. Ve o düşmeye başlıyor. Sonra Doğu yükseliyor. Doğu bakın şuralarda tavana çarpıyor ve düşmeye başlıyor. Olağanüstü olan şu bölge, bakın şu noktadan itibaren on sekizinci asırdan, on yedi on sekizinci asırdan itibaren öyle bir kalkışa geçiyor ki Batı daha evvel görülmemiş. Bunu not etmeliyiz. Bu önemli bir tespit. Bu bir. İkincisi, hem Batı'nın tavana çarpması hem Doğu'nun tavana çarpması kırk yedi civarında oluyor. Bu sosyal e, gelişmişlik, toplumun gelişmişliği endeksinde kırk yedi civarında bir tavan var eskiden. E, nedir o tavan? Toplum güçleniyor, nüfus artıyor, refah artıyor, şehirler büyüyor ve salgın hastalık geliyor. Ve e, dışarıdan yağmalamaya geliyorlar refah artınca. E, şu mahşerin dört atlısı var ya, e, kıtlık da var onun arasında, işte salgın, efendim, harp, yangın, evet. E, bunlar olmaya başlıyor. Yoksa darmadağınık bir toplumda veya bir göçebe toplumda bunların olması mümkün değil. Şimdi aynı indekslere, şimdi farklı bir indeks bu enerji tüketimi ama Morris'in indekslerinden birinin alt indeksi. Bu indekse bakalım. Farkı ne? Farkı şu. Bir kere iki bine kadar geliyor. Yani hemen bugünlere kadar geliyor. Fakat başlangıcı milattan önce on dört bin. Buz devrine kadar da geriye gidiyor.
Bura, şurası daha önce gördüğümüz parça. Burada çarpıcı olan ne? Şu sıçrama var ya, onun ne kadar eşsiz bir şey olduğunu burada da görüyorsunuz. Ha, o sıçramanın arkasından doğu da yükselmeye başlıyor. Bakın e, burada daha iyi belli oluyor. Şurada doğu da sıçrıyor. Neden? Bilgi transferi oluyor, teknoloji transferi oluyor. Fakat batı önde. yirminci asra kadar, yirmi birinci asra kadar batı önde. Burada görüldüğü gibi. Bir şey daha var, grafik daha var. Bu Morris'in indekslerinden değil, dünya nüfusu. O da buz devrinden başlıyor yine, eksi dokuz binden başlıyor. Tarım şurada, tarım devrimi yazıyor. Ondan sonra mesela şurada yazının keşfi, dolayısıyla tarihin başlanması. Burada önemli olaylara göre dünya nüfusu verilmiş. Şurada buhar makinesi var. Tren yolları, efendim, mikrop teorisi, sağ tarafı okuyayım. Telefon, otomobil, penisilin, D N A, D N A keşfediliyor. Nükleer enerji, efendim şurada hemen e, hızlı bilgisayarlar var. E, ikinci tarım devrimi var burada. Bu Malthus sıkıntısını çözen ikinci tarım devrimi var. Yeni bunlar. Şimdi zaten bütün bu şurada işaretleyenler yeni, son bir buçuk asrın marifetleri. İşte yukarıya doğru devam ediyoruz. Kişisel bilgisayarlar, internet, mobil teknoloji falan. Hep aynı şeyi görüyoruz. Ani bir sıçrama var. Daha evvel inişler çıkışlar olmasına rağmen. Şimdi cevaplandıracağımız dediğimiz, cevaplandıracağız dediğimiz sorulara dönelim. Birçok iniş çıkıştan biri mi yoksa tek seferlik mi? İkisi de doğru bunlardan görüyorsunuz. Evet. Şimdilik doğru mu? Birinci soruya cevap verelim. Hem birçok hem tek seferlik. Tamam. Birden fazla iniş çıkış olduğunu tarihte görüyoruz zaten. Fakat tek seferlik olan endüstri devrimi ve bilişim devrimi. Bu sefer bilişim e, mektup alıp vermek değil, elektronik bilişim ve internet ve mobil haberleşme vesaire. Şimdilik olabilir çünkü bir öğrenme meselesi artık bu. Öğrenmek, bir kere öğrenmek arzusu, yani neden geri kaldığını hakikaten anlayıp ona göre ha şunları öğrenmem lazım e, şuuruna varmak. Buna varırsanız birçok çabuk elde edilebiliyor artık. Bakın tarım devriminde Çatalhöyük'teki tarım bilgisinin Trakya'ya gitmesi iki bin yıl sürmüş. Bugün dünyanın bir ucundan öbür ucuna en uzak iki nokta arasında ışık hızıyla gidiyor bilgi. Saniyenin çok küçük bir kesrinde gidiyor. Dünyanın çevresi kırk bin kilometre, ışık saniyede üç yüz bin kilometre gidiyor. Yani ışık dünyayı saniyede yedi buçuk kere devredebiliyor, dönebiliyor. Evet. Onun için öğren- öğrenmemiz kolay. O yüzden batı çıkışa geçince doğu da arkasından çıkışa geçmiş. Şimdi mesela uzak doğu rahat rahat batıya yetişmiş, hatta bazılarına göre geçmek üzere. Belki artık batı doğu da yok e, iletişimden dolayı. Yani böyle bir e, dünyayı ikiye bölmeye gerek de yok belki.
Şimdi söz verdiğim öbür soruya geçiyorum. on altıncı on yedinci asra kadar Batı bizden güçsüz. Neden öyleydi? Biz neden güçsüz, güçlüydük? Bizim nüfusumuz Avrupa'nınkinden daha büyük değildi. Efendim, ekonomimiz onlarınkinden çok daha büyük değildi. Gittikçe büyüdü gerçi. Bu soruyu şimdi cevaplandırmaya çalışacağım. Fakat ondan önce şu geçtiğimiz Morris hikayesine dair bir şey belirtmem lazım. Morris'in batısının içinde biz de varız. Çünkü Morris Batı ile Doğu'yu ayıran sınırı bizim epey doğumuzdan geçiriyor. Dolayısıyla o Doğu dediği zaman işte Uzak Doğu'yu kastediyor, Hindistan'ı kastediyor, Orta Asya'yı kastediyor. Batı dediği zaman Selçuklu'da, Osmanlı'da Batı'nın içinde yer alıyor. Selçuklu ile Osmanlı'yı çıkarırsanız o Batı'nın grafiği biraz daha farklı olabilir tabii. Evet, o düşüş daha sert olabilir. Hele bizi Doğu'ya eklerseniz Doğu'nun çıkışı daha güçlü görünebilir. Batı niçin geriydi? Bu soruya odaklanıyoruz. Efendim, rahmetli Tahsin Yılmaz Öztuna'nın, tarihçi Yılmaz Öztuna'nın Türkiye Tarihi kitabından size önce bir meydan savaşını anlatacağım. Niğbolu. Yılmaz Öztuna Türkler ve Haçlılar diye anlatır. Neden Haçlılar dediğini bakın göstereyim, okuyayım. Haçlı ordusu Macar, Fransız, İngiliz, Alman, Polonya, Venedik, Kastilya, Aragon, Rodos, Papalık, Eflak, Töton Şövalyeleri, Norveç, İskoçya, bazı İtalyan şehir devletlerinin, bütün bunların birleşik gücü. Evet, bu Haçlı ordusu denilebilir buna isterseniz, Birleşik Avrupa, Birleşmiş Avrupa gücü değil. Bunlar Macar Kralı Sigismund'un komutasında toplam yüz otuz bin kişi. Türk ordusu yetmiş bin civarında. Sonuç, Haçlılar yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı günü yüz bin ölü ve on bin esir vererek muharebe meydanını terk etmişler. Ha, gerçekten bir üstünlük var bizim açımızdan burada. Niçin böyle olmuş? Bu niçinin cevabını da yine Yılmaz Öztuna'dan okuyalım. Diyor ki, yani biz daha cesurduk, bizim iman gücümüz büyüktü, efendim kolumuz kuvvetliydi, hani kaba kuvvet filan derler ya. Benim bir dostum, hem asker hem stratejiden anlayan, tarih bilen bir dostum, kuvvetin kabası olmaz derdi. Uluslararası münasebetlerde kuvvet kuvvettir. İncisi kabası olmaz. Hem ince kuvvet vardır hem kaba kuvvet vardır. Evet, ince kuvvete yumuşak güç diyorlar şimdi. Şimdi Yılmaz Öztuna anlatıyor. Fransızlar ve diğer Haçlı kuvvetleri Avrupa'nın seçkin ve tecrübeli muharipleriydi, muharipleriydiler, cesurdular. Fransız Büyük Sancağı askeri teşvik için Fransız Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Jean de Vienne tarafından tutuluyordu.
Sancak altı defa çatışma sırasında yere düşüyor ve amiral altı defa kaldırıyor sancağı. Sonunda Türkler amiralin ölmüş amiralin elinden çekerek sancağı ganimet olarak alıyorlar. Onun yanında Prens Philip de la Barre da maktul düşüyor, öldürülüyor. Demek ki öyle kaçtıkları için filan değil. Şimdi askeri başarı kalkınmışlık ölçüsü müdür? Evet. Askeri başarı teşkilat demektir. Lojistik demektir. Eğitim demektir. Felsefe demektir. Atatürk de söylüyor, iki ordu e, muharebe ettiği zaman onların aynı zamanda felsefeleri çarpışır diye. Nüfus demektir. Ekonomi demektir. Bütün bunlar askeri başarının komponentleridir, bileşenleridir. Bunlardan bir hele iki tanesi eksikse askeri başarı sağlanamaz. Öztuna devam ediyor anlatmaya. Türk ordusunda başkumandan en uzak cenahların en küçük birliklerine kadar hakimdi. Herhangi bir emri dakika öldürülmeden ve körü körüne yerine getiriliyor. Neymiş? Türk ordusunda başkumandan en uzak cenahların en küçük birliklerine kadar hakimmiş ve herhangi bir emri dakika öldürülmeden yerine getiriliyormuş. Evet. Haçlı başkumandanı Sigismund bu tarzda değil bütün orduya, kendi Macar tümenlerine bile hakim değildi. Her Haçlı birliği diğerlerinden habersiz kendi başına savaşıp kahramanlık göstermeye çalışıyor. Bu geriliktendir ki, Batı'nın bu gerilik, geriliğindendir ki Osmanlı Niğbolu'yu, Varna'yı, Kosova'yı, Mohaç'ı, Preveze'yi, İkinci Viyana kuşatmasına kadar hemen bütün büyük ve kritik savaşları kazandı. Yalnız askerlikte değil, kanun hakimiyetinde, halkın hak ve hukukunun korunmasında, genel sağlık gibi bütün alanlarda Batı bizim gerimizdeydi. Osmanlı yönetimini bir kurtarıcı olarak görmüşler ve fırsat bulanlar Osmanlı sınırlarına göç edip Osmanlı vatandaşı olmaya çalışıyorlar. Batı neden zayıfmış? Dağınıklığından dolayı. O dağınıklığın teknik bir adı var. Feodaliteden dolayı. Feodal Batı. Niğbolu'dan bir asır, hatta iki asır sonra da Avrupa'nın durumu farklı değil. E, feodal yapı var Avrupa'da. bin beş yüz yılında bir başka tarihçi anlatıyor bunu. E, Hexter ve Clark iki tarihçi anlatıyor. bin beş yüz yılında Avrupa'da beş yüz adet bağımsız güç merkezi var. beş yüz adet. Feodalitenin siyasi yapısıdır bu.
bin altı yüz yılında bir tek Batı ülkesinin bile daimi ordusu yoktu. bin altı yüz yılında. Avrupa'daki tek daimi ordu Türklerinkidir. Batı niçin geri kalmış? Bu yüzden geri kaldı Batı. Merkezi otorite yokluğundan, devlet yokluğundan aslında. E, hukukun hakimiyetinin ve devletin zayıflığından. Halbuki Doğu'ya bakınız. Bizim doğumuzda kimler var? Safevi Devleti var. Babür Devleti var. Biz bunlara e, Hint Memlükleri deriz. E, güneyimizde Memlük Devleti var. Bunların hepsi Türk devletleri. E, Memlük Devleti'nin resmi ismi Devleti Türkiye. Yani Türklerin devleti. Bu Türkiye e, bizim Türkiye'nin Türkiye'si gibi değil. Bizim Türkiye e, İtalyanların verdiği isimdir. Coğrafyayı kasteder. E, buradaki Türkiye Türklerin devleti manasına geliyor. bin beş yüz on yediye kadar Devleti Türkiye, sonra biz şey yapıyoruz, e, alıyoruz onu Yavuz zamanı. Dolayısıyla e, Türk ismini kullanan sadece Göktürkler değil, Türk Kağanları değil, aynı zamanda burası da Türk kendisine. Ve Doğu, yani biz güçlü devlet sistemiyle ve o devletin güçlü ekonomisiyle, o ekonomiyle toplayıp aynı disiplinle yönettiği ordularıyla üstün. Batı niçin geri kaldı? Feodaliteden dolayı. Bölüp pörçük olmasından dolayı geri kaldı. Batı feodalitedir, derebeyliktir. Efendim, derebeylerinin arazisinde halk onun malıdır, köle gibi çalışır. Siyasi otorite paramparçadır. Roma'nın çöküşünden beri Doğu'nun gerisindedir. Roma zamanında böyle değildi tabii. Avrupa'ya gider sarayları gezerseniz, müzeleri gider gezerseniz sık sık İnebahtı tablolarıyla karşılaşırsınız. Ben bir duvara, duvarı boydan boya kaplayan İnebahtı tablosunu hatırlıyorum. İnebahtı veya Lepant bizim yenildiğimiz bir deniz muharebesi. Hatta işte fıkrası vardır. Biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Siz donanmamızı yakmakla sakalımızı tıraş ettiniz. Sakal daha gür şekilde çıkar şeklinde. Fakat neden bu kadar önemli Batılılar için, Avrupa için İnebahtı? Türkler de yenilebilirmiş. Bu, bu çok güzel bir haber onlar için. Ya Türkler de yenilebilirmiş. Asırlardır bütün muharebeleri kaybetmişler. Ama İnebahtı da tersine olmuş. Onun için e, şey, yani tebrik ediyorlar kendilerini ve tablo üstüne tablo yapıyorlar. Ne kaldı? Batı nasıl öne geçti? Bu bundan sonraki programın konusu. O zamana kadar sabredeceğiz.